Çostik. Gelmeyeceksin sandık. Ne şekersin sen biliyor musun? Bizden nasıl ayrılırsın? Bunu yapamazsın ki. Bunu sen de biliyorsun. <laughs> Ama kutuyu ben açmadım. Tabii ki açtın. Eskiden böyle değildi. Bunu sen de biliyorsun. Sürekli mücadele edip duruyoruz öyle değil mi? No, oh, Vazgeç artık şu oyundan. Bize teslim ol. Bizimle alay mı ediyorsun sen? Bizimle alay mı ediyorsun sen? Ben mı <gülüyor> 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 Cehennemi tanımamanın cezasını çekiyor o, evet! Size inanmıyorum ben! Ama gerçek bu! Şu anda cehennemde cezasını çekiyor. Sen de çekeceksin. Evet, sen de. Ya sen neredesin? Daha fazla bekleyemeyiz. Biz hep buradaydık. Ama istersen buradan gidebilirsin. Evet. <laughs> Bir